Ben Abdullah Dol, yirmi bir yaşında seri girişimciyim. İstanbul Üniversitesi'nde Uluslararası Girişimcilik Bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim. altı yıl aşkın süredir de işte siber güvenlik ve oyun sektörüyle ilgileniyorum ve bu alanda da hem de sosyal girişimci profilimde, kimliğimde çalışmalarıma devam ediyorum. Benim için de her şey pandemi zamanında başlamıştı. Orada karşılaştığım bir problemi çözmek için proje geliştirme, yani bir fikir üretmeye karar verdik. Orada aslında hani bu startup dünyasına ve kendi işimizi kurma yolunda aslında orada başladık. Onun öncesinde tabii benim ilkokula dayanan bir hayalim varsa o da mimar olmaktı, yazar olmaktı. Bu sektörde tamamen doğaçlama ve hani o probleme çözüm üretme yoluyla aslında girdik. Kendi işimizi kurma sebebimiz de hani birazcık da özgür ruhlu bir insan oluşumuzdan kaynaklı. Hani belki bilirsiniz son günlerde e, Nihilist Penguen çıktı. Tek başına işte kalabalıktan uzaklaşıp kendi bildiği doğru yolda e, ilerlemeye çalışıyor. Bizler de aynı şekilde kendi ekibimde dahil olmak üzere kendi işimizi kurup diğer kalabalıktan farklı olmaya çalışıp o şekilde e, yolumuza devam ediyoruz. Siber güvenlik alanıyla kendimi geliştirmek üzere aldığım eğitimlerden yola çıkarak başladı. Daha sonrasında dedik ki hani her yerde aynı teorik eğitimler var, içerikler var, yazılar var, videolar var. Biz de bunu daha farklı nasıl yapabiliriz derken günümüz teknolojisi olan oyunlaştırmayı da aslında işin içine katmaya karar verdik. E, bu sayede yaptığımız oyunla oyunlaştırmayı birleştirerek bu kapsamda kullanıcılara sadece video ya da teorik eğitimler değil, e, oyun oynayarak aslında bir şeylerin Bildiğini bu şekilde ilerletmeye karar verdik. Yani bu şekilde ortaya çıktı. Küçüklükten beri hep işte yazarlık, işte şiir yazmadır, kitap yazmadır ve mimarlık çizim üzerine gerçekten hani o tarafta yeteneklerim vardı. Halen de bir şeyler karalarım açıkçası. Bu taraftaki hayalim şu an hani yaptığımız iş olan tamamen oyun sektöründeki ve kendi sosyal girişimciliğimdeki alanlarımda kendimi e, geliştirip daha büyütmeye şu an yoğunlaşmış durumdayım. Hayalimse işte yapmış olduğumuz bu oyun projelerini daha fazla geniş kitlelere yaygınlaştırabilmek ve bunu sadece Türkiye pazarında değil tüm dünya global pazarında e, bunu yaygınlaştırabilmek. Türkiye'de yetişen bir girişimci olarak da bunu e, tüm dünyaya gösterebilmek. E, bunun yanı sıra da hani bunu yaparken de aynı şekilde deneyimlerimden yola çıkarak e, benimle aynı yoldan geçen arkadaşlarıma, dostlarıma da öncülük edebilmek. E, bu şekilde yol ilerleyip devam edebilmek yani. Proje yapma aşamaları önce bir probleme çözüm üretmekle başlıyor. Tabii bunu yaparken de her şey bir fikirle başlıyor. O fikri olgunlaştırmak için de belli başlı prototipler gerekiyor. Konuyla ilgili araştırmalar yapılıp hani en basit örneğiyle mesela siber güvenlik alanı. Siber güvenliğin temelleridir. O teorikte hani saha çalışmalarıdır. Bunu araştırıp detaylandırdıktan sonra buna bir prototipleme aşaması gerekiyor. Biz oyun aşamasında da yani bu oyunu geliştirme sürecimizde de aynı şekilde oldu. Yani e, aldığımız eğitimlerden de yola çıkarak çevremizden aldığımız geri bildirimlerle o prototipi uyarlayıp, olgunlaştırıp e, kullanıcılara e, beta olarak sunuyoruz. Daha sonrasında da hani yine gelen yorumlar, geri bildirimler, fikirler sayesinde geliştirip tam sürümüyle karşı tarafa sunuyoruz aslında. Bütün süreç bu şekilde ilerliyor. Hackers Game projemiz var. E, iki senedir hani bu projeye yoğunlaşmış ve devam ediyor bulunmaktayız. Bunun yanı sıra da Türk kültür mutfağını tanıttığımız Open Kitchen adında bir e, oyunumuz var. Burada da Türk kültür mutfağını tanıtıp e, insanlara hani bir yemek aşaması nelerden geçiyor, işte bir döner nasıl yapılıyor ya da hani atasözlerinden de yola çıkacak olursak komşu komşunun külüne muhtaçtır diyerekten hani o e, birlik ve beraberliği yansıttığımız e, oyun türleri de var. Bu şekilde iki projemizden bahsedebilirim. İlk başlarda ekibi e, motive edebilmekten tutun da bu işin e, sadece kendimiz hani şu an e, ilerleyip kendi cebimizden bir şeyleri karşılayıp yapabiliyoruz. Yatırımcı bulma tarafı var. Hani bu işe hani fikrimize e, güvenip bizi destekleyecek insana da ihtiyaç var. E, böyle çalışma ortamı, ofislere de ihtiyacımız oluyor. Hani bunlar bulmak da bir zorluk aslında ve bizim gibi olup da bunları bulamayan e, arkadaşlarımız da var. E, bunun için de söyleyebileceğim tek şey networking aslında. Yani birazcık da çevre önemli.
E, çevreyi bulduktan sonra ya da oluşturduktan sonra, o zemini tam oturttuktan sonra bazı şeyler gerçekten de çok kolaylaşıyor. Karşılaştığımız en büyük zorluk da işte bir yatırımcı bulma, hala da öyle ama şu an yatırımcı bulmayı bir tarafa bırakıp kendi içimizde bir şeyleri satışa döndürebilmek, oyun içerisinde bir uygulamadaki o e, ne derler, oyun içi satın almayla ya da reklam gelirleriyle bunu bir şekilde idame ettirebilmek ya da proje bazlı çalışıp oradan olan gelirlerle e, kendimizi bir saat döngüsüne sokabilmek, yani o akışı sağlattırabilmek. En büyük zorluk e, yatırım. Daha sonrasında kendi kafamıza uygun olabilecek ekip arkadaşları bulmak ve şu anki ekip arkadaşlarımızda da şu an on iki kişiyiz ama e, mesela İstanbul'da değil birçok arkadaşımız. E, farklı illerde olmasına rağmen yani remote olarak uzaktan, e, pandeminin de getirdiği bir alışkanlık da artık hani Zoom'dan, Meet'ten ya da farklı uygulamalar sayesinde uzaktan çalışabiliyoruz. E bu da bazen işimizi zorlaştırıyor. Çünkü o işi hani yüz yüze olmadıktan sonra biraz hani zor olabiliyor iş takip süreci, işi zamanında bitirebilmek. Bu da ayrı bir zorluk, zaman, ekip. Onun dışında projenin içerisindeki o e, teknik detaylandırma kısımları da bazen insanı e, zorlayabiliyor. Yani hepimiz tam bir şeyler biliyoruz ama tam o konuda hiçbir zaman uzman olamayız. Her gün bir şeyler öğreniyoruz, o konuyla ilgili kendimizi geliştiriyoruz. O anlamda hani bilgi, deneyim birikim kısmında da hani her ne kadar şu an günümüzde yapay zekalar gelişmiş olsa da bazı konularda tıkandığımız yerler oluyor. Onu da artık hani deneme yanılma yöntemiyle ve farklı e, yöntemler e, bularak çözüme kavuşturmaya çalışıyoruz aslında. İşin zorlukları bunlar. Oyun sektörü hiç hayal ettiğim bir sektör değildi dediğim gibi. Tamamen işte oyunun bir problemi çözmek için çözüm aradığımız ve sonrasında kendimizi bulduğumuz ama doğru ve iyi ki de girdiğimiz sektör dediğimiz bir alan oyun. Ve hani oyun oynamayı da seven bir insanım aslında. Hani ben de her ne kadar bağımlı seviyesinde olmasa dengeli bir şekilde e, mobil oyunlar oynamayı severim ve o yüzden de bizler mobil sektöründe oyunlarımızı geliştiriyoruz. Bunun işte bilgisayar tarafı var, konsol tarafı var ama bizler de e, telefon, yani mobil odaklı ilerliyoruz. E, bunu seçmemizin sebeplerinden bir tanesi de hepimizin elinde telefon var ama kimimizin elinde bilgisayarlar yok. E, hem de böyle telefonda e, kişi durakta beklerken ya da bir yere giderken ya da bir yerde otururken direkt böyle telefonu açıp orada onu oynayabilmesi, onu e, deneyimleyip keşfedebilmesi e, diyebilirim. O yüzden de bu oyun sektörüne bu şekilde giriş yaptık aslında, hem öğretmek hem de oynatmak için. Bu işi yapan bir sürü insan var. E, hatta şöyle düşünebilirsiniz, bir mahallede bir tane dönerci var ama yanında hemen bir tane daha döner dükkan açılıyor ya da bir Kuaför var. Hemen yanına bir tane kuaför açılıyor. Hani burada hani şey dengesi var. Hani orada varken biz kâr ede-, elde edebilir miyiz gibi. Şu anda da hani yatırım alan ve bu sektörde olan çok başarılı, e, firmalar var. Ve bunlar arasında hani biz ilk girdiğimizde abi biz de hani onlar gibi yüksek, yani çok kaliteli işler yapıp biz de bu kadar yüksek olabilir miyiz acabalarla girdik. Ama işin içine girdikten sonra dedik ki e, bir yerden başlamak lazımmış. E, bir yerden e, oyun sektörü olsun ya da diğer alanlar olsun her işe bir yerden başlamak lazımmış. E, en azından denemiş oluruz. E, batsak da çıksak da diyerekten girdik ve hani endişelerimiz buydu. Ama şu an yendiğimizi düşünüyorum. Bu duyguları tamamen yaşayarak, görerek, hani o durumdan emin olarak, çünkü hani o bahsetmiş olduğum firmaların yöneticileriyle de bizzat hani konuşma şansım oldu. Daha dün mesela bir etkinlikte böyle hani az önce bahsettiğim hani bağımlısı olarak oynadığım oyun şirketinin Türkiye distribütörü, yani buradaki temsilcileriyle bizzat e, görüşme şansım oldu. Yani onlarla da konuştuğumda, tanıştığımda hani onların da hani benim gibi bir insan olduğunu ve onlar da zamanında kendisini geliştirerek yani bir yerde hani başladıklarını ve şu anda da o konumda olduklarını, normal bir insan olduklarını gördüm. Hani kendim de hani o alanda, o ortamda bulunca insan istemez hani e, o farkındalığı kendisine sağlamış oluyor. Yani diyor ki onlar yapabiliyorsa ben neden yapamıyorum yani diyerekten o şekilde <laughs> yenmiş oluyoruz, yani o şekilde yendik. En çok destekçimiz internet oldu. E, tabii hani günümüzde bu işi yapan e, mentörler dediğimiz danışmanlar var. E, ancak e, bir yerden sonra hani o alma verme dengesi çıkar e, ilişkisine dönüyor. Hani birazcık hani maalesef ki durum e, buna dönmüş durumda. Özellikle girişimcilik dünyasında. O yüzden hani biz genelde araştıracağımız ya da bilmediğimiz ya da tıkandığımız bir yerlerde genelde internetten araştırarak bulmaya çalışırız. Çünkü hani e, video izlediğimiz platformlar olsun e, ya da işte genel araştırma yaptığımız arama motorları olsun. Orada artık günümüzde bulamayacağımız bir şey yok. Yani ne ararsak bulabiliriz. Ama tabii hani ben şunu demiyorum. Hani bizim konuş, yani dışa kapalıyız, biz insanlardan hiçbir fikir almıyoruz gibi, hani kesinlikle böyle bir şey olmasın. Sadece kendi kafamıza ve yapımıza uygun, samimi olduğumuz, e, anlaşabileceğimizi düşündüğümüz insanlarla e, hareket etmeyi daha çok tercih ediyoruz. Öbür türlü sadece başımıza ağrıyor.
Şöyle bir gerçek var. Başta bu girişimciliğe başladığımda ailem birazcık hani şey yaptı, istemedi ya da böyle hani aramızda bir sıkıntı oldu. Çünkü bildiği, bileceğiniz üzere ailemiz her zaman bir hani maaşlı, S G K bir işimiz olsun, hani garanti olsun, çocuğumun ileride daha rahat etsin gibi düşünüyor ama bazen hani e, içimizden hani birinin bir farklı bir şey yapması lazım. O riski göze alabilmesi lazım. E, ben de hani ailenin de en büyüğü olarak, yani abisi olarak biz de beş kardeşiz. E, böyle bir riski göze aldım açıkçası. E, şu an herhangi bir yerde çalışmıyorum ama kendi işimi de yapıp projelerden gelen hani şeylerle bu şekilde hayatımıza devam ediyoruz birkaç yıldır. Hani bu işe ilk başladığımda şöyle, ailem ilk başlarda hani lisede başladığım için bu işe gelip geçici bir hevestir. Hani olur, biter diye düşündüler. Ancak e, baktı ki iş biraz ciddiye bindi. Hani gerçekten hani bu alanda ilerliyorum. E, o zaman da dediler ki ya oğlum bak hani bir alanı, yani bir işe gir, hani farklı bir şey denemekten sen bir yerde uzmanlaş, hani üniversite oku falan dediler. Üniversite sınavına çalış dediler ama ben çalışmadan kendi bu girişimcilikle ilgili alanlarda ilerledim. Tartıştığımız, anlaşamadığımız yerler oldu ama bir yerden sonra artık onlar da kabullenmek durumunda kaldı. Bu şekilde orta yolu e, bulmaya çalıştım. Bu projelerimizi daha fazla yaygınlaştırıp daha fazla e, projeler üretip bunu tüm istediğimiz hedef kitlelere yaygınlaştırabilmek, e, bu şekilde ilerleyebilmek. En önemlisi de kalıcı ve sürdürülebilir, e, iyi bir iş ortaya çıkartabilmek. Geriye dönüp baktığımızda hani bu işi gerçekten de hani iyi ki yapmışız, iyi ki de olmuş, iyi ki de hani zamanımızı buna harcamışız dediğimiz işleri ortaya koyabilmek diyebilirim. Hedefimiz bu. Markamızı ilerleyen süreçlerde şu an Türkiye'de aktif olarak yer alıyoruz. Bundan sonrası için hayal ettiğimiz yerleri sıralayacak olsam işte Dubai, İngiltere gibi farklı ülkelere e, bunu taşıyabilmek. O şekilde bu işi daha büyük dünya arenasında kendimizi gösterebilmek. E, şu anda da hani biraz kaplumbağa misali ilerliyoruz ama e, bunun daha iyi bir şekilde zamanla yavaş da olsa çok iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Neden oraları düşünüyorum? Çünkü e, ben Dubai'ye ve İngiltere'ye her zaman gitmek istemişimdir. Yani hayal ettim, yani yaşam olarak da hani gidip de görmek istediğim bir yer. Şu ana kadar gidemedim. Şu ana kadar gittiğim ülkeler sadece Suudi Arabistan var.
E, bir de Doğu Türkistan var. Bu iki ülkeye gittim. Onun dışında bir ülkeye gitmedim ve bundan sonraki hayatımda da hani en azından gidip görmek isteyeceğim ülkelerde hani kendi işimi de orada yaygınlaştırabilmek, oraya da taşıyabilmek. Hani Asya tarafında, hani, hani Amerika tarafında bu işler de daha yaygındır ve genelde oradan da hani Silikon Vadisi'nde vesaire oradan çıkar. Ee, ama tabii oraya da hani tabii zamanın ne getireceğini bilemeyiz. Hani oraya da hani mümkün ya da şartlar gereği girmek gerekiyorsa hani zamanla oraya da gireriz ama ancak hani ilk hedefimizde ve ilk vizyon doğrultusunda şu anki hedeflediğimiz bölgeler orası. Her ülkenin kalkınması için girişimcilere, e, gençlere ihtiyacı var ve biz de bu anlamda hani vatanperver e, misali bizler de hani kendi geldiğimiz yerleri unutmayarak e, buraya da e, katkı değer sağlamak istiyoruz. Burada yaşıyoruz, burada büyüdük. Her ne kadar hani işimizi dünyaya taşımak istiyoruz desek de hani burayı da tabii aksatmamak gerekiyor. O yüzden hani sadece bizlerin değil, bizim gibi birçok arkadaşlarımızın da hani girişimci olup ya da kendi yaptığı işlerde de en iyi olma yolunda en iyi şekilde yaparak e, buna katkı değer sağlamasını ve e, bu şekilde daha iyi yerlere getirebileceğimizi düşünüyorum yani. Bu işe girdiğinizde mesai saatleri olmuyor. E, yedi yirmi dört çalışma zorunluluğunuz, ya daha doğrusu çalışmak zorunda kalıyorsunuz. İsteseniz de istemeseniz de e, bazı şeylerden feragat etmeniz gerekiyor. Bunlardan başlıca işte uykunuzdan, o anki yaşam hayatınızdan, e, bazı hani önemli ortamlar ya da arkadaş ortamınızdaki o hani keyifli, hani zaman geçirebileceğiniz, zaman öldürebileceğiniz ortamlardan birazcık uzaklaşıp işinizde gücünüzde olmanız gerekebiliyor. Hani bir işi kurdum, hani bir de şu da var. Hani girişimci oldum, işte milyoner oldum, milyonlar oldum, zengin oldum gibi bir düşünce de yok. Hani bu o aşamaya gelene kadar birçok e, zorlu yolları, birçok şeyi de kat etmeniz gerekebiliyor. Yani onlara göğüs gerip e, ilerleyebilmeniz e, gerekiyor. O yüzden de hani bunu göz önünde bulundurmaları ve buna hazırlıklı olmalarında fayda var. Seri girişimcilikte buradaki e, inovasyon merkezinde koordinatör ve Oktay Bey vardı burada. O da şu an yurt dışında mesela. E, onunla lisede tanışmıştık beş yıl öncesinde. Tabii lise ondan beri ben her zaman ama her gün e, durmadan İstanbul'da etkinliklere gidiyorum. E, şu anda da, şu anki hayatımda da olmak üzere günde üç dört etkinliğe katılırdım. Ve bir günde hani o gün hayatımda kırdığım en büyük rekorlardan bir tanesiydi. Sabah beşte hani okulum olmasına rağmen işte bakanlıkların ya da farklı kurumların etkinlikleri, yani açılış törenleri vardı ya da orada tanışabileceğim çok iyi insanlar vardı. Ve bu davetiyeler de bana pandemi zamanında online etkinliklere çok katıldığım için bana bir şekilde mailime davetiye düşüyordu. Ve bir günde baktım altı tane etkinlik İstanbul'da aynı anda var. Anadolu yakasında ve Avrupa yakasında olmak üzere. Ben şimdi Avrupa yakasında yaşıyorum. Şimdi bu altı etkinliğe gitmem birazcık zordu ama ben öyle bir Programlama öyle bir strateji yaptım ki bunda tamamen işte toplu ulaşımla, hiçbir araç, hiçbir şey destek olmadan o gün yapmıştım. Ve bir gün içerisinde Avrupa yakasında üç, Anadolu yakasında üç etkinlik olmak üzere toplamda altı etkinliğe katılmıştım. Ve sabah beşte evden çıkıp gece ikide eve gitmiştim o gün. O rekorumu kırdıktan sonra ve bunda LinkedIn işte sosyal medya platformlarında paylaştıktan sonra işte etkinliklere gittim falan filan. Oradaki insanların hani bana bakış açısı normal bir şey değil. Bunun trafiği var, bilmem şeyi var, hani şey var. Hani bu hızlılıktan ötürü o seri girişimci ünvanı da e, bana o şekilde verilmiş oldu ve ben de e, bir seri girişimci olarak şu an e, bu yaşadığım tecrübe ya da bu deneyimi şu an kendi yaşıtlarıma ya da kendi yaşıtlarımdan küçük olan arkadaşlara ya da belli başlı üniversitedeki kulüpteki arkadaşlara e, bir hani yaşayan biri olaraktan, bir girişimci olaraktan bazen e, bunları onlara gidip seminer, konferans şeklinde anlatıyorum. Onlar için de e, faydalı oluyor. Benim için de hani bu yaşadığım bu deneyimi, bu tecrübeyi hani bu yaşta aktarabilmek de e, keyifli olabiliyor. Seri girişimci ünvanı da bu şekilde buradan geliyor diyebilirim. Bir kamu kuruluşunun düzenlediği bir yarışma vardı. Biz de hani bir İmam Hatip Lisesi'nden çıkan bir öğrenci olaraktan ki o zamanlar onuncu sınıfa gidiyordum. Benim ekibimde de dört kişilik arkadaşım vardı bu işe başladığımda. Hani bu yarışmaya başvururken bir şey dedik ya, özel kolejler, işte özel okullar var. Hani bizim normal sıradan bir okul olarak bir de hiçbir deneyimimiz, hiçbir desteğimiz, hocalarımız, hiçbir şey yok. Başarılı olabilir miyiz diye bir kendi aramızda bir şey oldu. Beyin fırtınası. Ben dedim ki arkadaşlar bana güveniyor musunuz? Evet abi güveniyoruz dediler. Çünkü ben onlarda hem yaş olarak büyüktüm hem de hani e, onlara da öncülük ediyordum bir taraftan. Dedi ki abi güveniyoruz. Tamam o zaman kazanacağız. Dedi ki tamam abi yola çıkalım. Sonra işte yarışma tarihleri geldi, çattı. İşte projemizi daha detaylandırma süreci oldu. E, ama içimizde hep bir şey var, endişe, korku. E, başarısız olur muyuz? Çünkü e, demo yani sunum gününe gittiğimizde bile orada dört tane işte jüri üyesi vardı yetkili. E, ve hani diğer katılan katılımcı arkadaşları da orada görebiliyoruz mesela alanlarda ve onlar baktığımızda hani böyle maketlerde koskoca böyle tanklar gibi böyle çiçekli böcekli tekerlekli bir şey yapmışlar. Bizim elimizde sadece bir tane kağıt var. Kağıt var, bir de telefonda yazılımımız var işte. Dedik ki abi işte biz bundan hani adamlar böyle hazırlıklı elinde donanımlarla gelmişler. Biz ise sadece böyle bir telefon bir kağıtla geldik. Olur mu? Hani onları gördükten sonra birazcık da hani benim içimdeki o endişe gelmeye başladı. İçimden bir şey acaba olur mu, acaba olur mu gibisinden. Ben dedim ki arkadaşlar dedim hani onlar bunu yaptıysa biz de bunu yaptık ve bir şekilde bunu sunup bunu başarmak zorundayız dedim. Ve o gün e, jüri üyelerine hani bu sunumu yaptığımızda gayet hani rahattım. Yani o anki hani o atmosferde normalde herkes endişeli, tedirgin olduktan gayet güzel bir şekilde açıkladım. Sohbet ortamı gibi geçti aynı şekilde.
Gayet başarılı anlattım. Oradan çıktıktan sonra bizim e, danışman hocamız vardı. Hiç unutmuyorum. Bana dedi ki arkadaşlar dedi bence biz bu işi yapamadık. Bence hani böyle hani şey oldu biraz hani eksik kaldı gibi hissediyorum. Bence bunu kazanamadık. Ben dedim ki hocam bekleyelim görelim ne olacağını bilemeyiz. Sonra bunun bir de Taksim'de bir şey vardı. Ödül gecesi vardı. Ödül gecesi töreni ve oraya da işte kazananlar da kazanmayanlar da davet ediliyor. Herkes hani o atmosferi görsün diye ilk onu seçecekler. Benim hayatımda da hiç e, unutulmaz anlardan bir tanesidir bu. Hani o başarısızlık korkumuzu yendiğimiz, yani bir şeyi önceden hani bilemediğimizi, her an her şeyin olabileceğini gördüğüm bir anlardan bir tanesiydi. Ödül gecesi de çok güzeldi ve hani oraya gelmek için bile biz bir gün öncesinde şey diyoruz hani e, biz zaten kazanacağımızı pek düşünmüyoruz. Hani gitmesek mi? Hani zaman kaybına gerek yok. Ertesi gün de okul var. Hani şey yapmayalım dedik. Hani ben dedim ki hani buraya kadar geldik, işte projemizi geliştirdik, sunum yaptık. Hani bir ödül gecesine gitmeyi de hak ettik bence dedim. Hani siz gitmiyorsanız arkadaşlar ya da hocam dedim ben gideyim. Sonra hani benim gideceğim şey deyince seni de yalnız bırakmayalım. Hani geldik buraya kadar seni şey yapalım. Hani biz de gidelim. Ödül gecesine gittik. Baktık hani biz de hani normal şu an ben olduğum gibi işte tişört üstünde bir tane ceket normal gittim. Arkadaşlar böyle hani takım elbise, papyon falan herkes hazırlıklı böyle şey gelmiş. Düğüne gelir gibi gelmişler. Tabii biz orada yine kendimizi hani şey gibi tabiri caizse çirkin ördek yavrusu gibi kendimizi bir tuhaf hissettik. Sunucu çıktı sundu. Hani ilk ondan geriye sayıyorlar. Hani on diyorlar. Bir ekip geliyor, kutluyorlar. Diyor onuncu ekibi şey yaptık, yolladık. Ama ilk üçe ödül var bu arada. Geri kalanlar sadece işte katıldığınız için teşekkür ederiz. İşte ilk ona girdiğiniz gibi bir e, sertifika veriyorlar. İşte dokuzdan geriye sayıyorlar. Biz de orada video çekiyoruz. Her ondan geriye doğru sayıp her bir ekip çıktığında hani istemsizce içimizde bir şey olmasa da çekiyoruz. Hani bir anı kalsın belki biz çıkarız diyerekten. Sonra işte dokuz, sekiz, yedi, altı, beş hani bu sayılar azaldıkça kendimizi şey gibi hissetmeye başlıyoruz. Hani hani olmayacak ya. Hani ilk onun ilk onuncu, dokuzuncu olamadıysak hani ona girmemize imkan yok. Çünkü bizden iyi yapan çok iyi arkadaşlar vardı diye düşünüyorduk. Sonra dört geldi. Dedik tamam bu saatten sonra çekmeye gerek yok derken tam da üç dedi. İşte şu liseden işte şu ekip üçüncü olmuştur. Bir de bizim fotoğraflarımızı böyle koymuşlar. Böyle dedik bu, bu biz miyiz ya dedik. Hani arkadaş dedi ki bu biz miyiz? Gerçek mi bu? Sonra dediler ki evet sizi bekliyoruz arkadaşlar. Biz orada hala olayın etkisinde yerimizden kalkıp şey yapamıyoruz. Hani bu biz miyiz ya? Hani biz üçüncü nasıl olabilir? Bir yanlışlık var burada diye inanamıyoruz. Sonra işte ben de o gün hani hiç o anki sahneye çıkacağım şey yok. Hani o modda değilim. Hani ben sadece katılımcı modundayım. Hani ödül alanları görüp tebrik edip gideceğim. Üçüncü olmuş sahneye çıkıyorum. Hani bir de önümüzde böyle flashlar, sahne ışıkları, alkışlar, işte herkes alkışlıyor. Önümüzde de yatırımcılar var, e, kurum müdürleri var, bakanlıklar var, bilmem şeyler var. Özel hani bayağı bir büyük programdı. Sonra İşte dedi ki aynı şu an burada sorulduğu gibi işte projenizi bize birazcık anlatır mısınız diye arkaya sunum koymuş. Normalde ben çok iyi konuşabilen ve sunum yapabilen bir insanım. O an o an o olayın şokuyla ben şey yapamıyorum, hani sunum da yapamıyorum, projemi de anlatamıyorum. Dedim işte projemi şu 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 bu kadar, hani kendime anlatamıyorum. Arkadaşlarıma veriyorum, arkadaşlarım bana şey diyor ya bizim takım kaptanımız işte Abdullah daha iyi anlatır diye topu bana atıyorlar. Ben de o an hani elimden geldiğince, dilimin döndüğünce orada anlattım. İşte o sahne olayından sonra, o geceden sonra ben şunu çok iyi anladım. Karşımızdaki insanları veyahut da o durumu ne büyük görmeliyiz gözümüzde ne de küçük görmemeliyiz. Her zaman kendimizle yarışmalıyız ve hani kendimizle yarışırken de onu hani tüm iyi niyetimizle işte o yapıyorum ama bunu hani en iyi şekilde yapıyorum diye ona inanarak yaptığımızda başarısız olma durumumuz olmuyor. Genç arkadaşlarımıza e, hiçbir zaman hayallerinden e, vazgeçmesinler, çok çalışsınlar. Bunu söyleyince de birazcık hani böyle klasik gibi kaçıyor ama günümüzün gerçeği bu. Kimseyi e, dinlemesinler. Yani insanlar konuşur, gelir, geçer. Herkes kendisine doğru olanı söyler ama e, her insanda kendi doğru ve kendi bildiği de vardır. E, o yüzden kendi bildiği, emin olduğu yollarda doğru bir şekilde e, ilerlesinler ve şunu da ekleyeceğim. Bizim okul müdürü her zaman şey dedi, hani buranız iyiyse gerisi önemli değildi. Hani her zaman iyi niyet önemli. İyi niyetleriyle her zaman ilerlesinler. E, o zaman başarı kaçınılmazdır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.